Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. İki son dakika gelişmesi var arkadaşlar. İçeride bir hareketlik oldu. Bir Ozan Tufan, bir Muhammed Şam. Aynı şekilde iki tane de yurt dışında biliyorsunuz Benjamin'le Puartas'la alakalı gelişmeler yaşanıyor. Şimdi bütün detayları tane tane konuşacağız. Aslında kötü haber mi diyelim, iyi bir haber mi diyelim, bunun cevabını sizlerden bekliyorum. Öncelikle videomuzu beğenmenizi ve bizi de takip etmenizi istiyorum. Şöyle parmaklar kalksın, beğenme butonunu bir patlatalım arkadaşlar. Çünkü Muhammed Şam cephesinde önemli detaylarımız var. Bugün bir hazırlık maçımız var. Bugün hazırlık maçından sonra canlı yayın yaparız inşallah. Bir aksilik olmaz. Artı maç sonunda biliyorsunuz genelde maç sonu değerlendirmeleri yapıyoruz. Gün nasıl geçecek? Transferde hareketlik olacak mı? Bir kıpırdanma var, onu söyleyeyim. Sabah bir video yükledim. Biraz dinlendim. Bir baktık o arada iki tane çok önemli gelişme yaşandı. Hemen onları da size aktaracağım, yorumlayacağız. Şimdi arkadaşlar, takımımız şu an bakıldığında transferde çok hani başarılı değil. Şu an gündemde baktığımda herkesin şöyle bir düşüncesi var. Ya bu kadar orta saha alınamayan bir ortamda gidip de Augusto'yu getirmek ne alakaydı? Şu an bakıyorum Augusto konuşuluyor. Bakın bu konu gerçekten hani tartışmaya çok açık bir konu. Saul Niguez'i indirseydi Augusto falan konuşulmazdı. Ama 8 numarayı indiremediği için, ekonomik sıkıntılar olduğu için para yok, şu yok, bu yok diye muhabbetler döndüğü bir ortam vardı. Şu an bunu da yapamazlar. Böyle de bir lüks yok. Paran yoksa Augusto'ya niye 5 milyon euro verdin kardeşim diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şimdi alınamıyorsa, ben 3-4 gündür şunu savunuyorum arkadaşlar. Alınamıyorsa kadronu koruyacaksın. Yapacak bir şey yok. Bizim yönetimimiz beceremedi diyeceğiz. Alamıyorsan koru ve elindeki mevcut kadroyla devam et. Bu kampın açık ara en formda oyuncusu Muhammed Şam arkadaşlar. Bak şu an kampın. Geçtiğimiz dönem kamp geçirmedi dedik. O dedik, bu dedik. Ama şimdi oyuncunun belli başlı yetenekleri var. Milli takımında oynuyor. 7,5 milyon dolar bence Muhammed Şam gibi bir oyuncuya bedavaydı Arap takımlarına bak. Vallahi ben size bunu müjde olarak vermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten Muhammed Şam müjdesi. Müjde bana göre güzel bir durum oldu ve başka takıma belki daha pahalıya satılır bilmiyorum ama bakın arkadaşlar şöyle bir gelişme yaşandı Muhammed Şam'da. 2,5 milyon euro kiralama bedeli, 3 milyon euro satın alma opsiyonu, 1 milyon euro bonus eklenmişti biliyorsunuz.
Ancak transfer gerçekleşmesi için Arap Yatırım Fonu'nun onayı bekleniyordu. Haftalardır süren bekleyişin ardından fon bu transfer için gerekli onayı vermedi arkadaşlar. Anlık gelişme. Bu gelişmeyle birlikte Trabzonspor'un önemli gelir beklentisi taşıdığı transfer iptal oldu. Geçtiğimiz sezon biliyorsunuz kadromuza kattık ve totalde 18 golle doğrudan katkı sağlamış Muhammed Şam. Ve Muhammed Şam'ın transferi iptal oldu arkadaşlar. Bence bu bana göre güzel bir gelişme. Muhammed Şam'ın 7,5 milyon dolara uygun bir paraydı. Ki şöyle de bir şey söylemiştim ben daha önce sizlere hatırlarsanız. Muhammed Şam için kulüp içerisinde başta Sukat olmak üzere yöneticilerimizden bazıları vermeme taraftarıydı. Muhammed Şam Arap takımına gitmek istemedi. Hiçbir zaman da orada oynamak istemedi. Hatta bunu da ilk defa söyleyen bendim. Bakın geçtiğimiz dönemki Muhammed Şam'la sizlerle hepinizle aynı düşüncedeyim. Ama ben bu sene sezon başını geçirip en kötü devre arasında Muhammed Şam'ın tutmak gerekiyor. Ya bir tane Portas'ı aldık. Ya Portas'a bir şey olursa ne olacak? Ya Muhammed Şam'ı göndereceğiz diye ya bu adamı satıyoruz işte para geliyor diye. Abi hatalardan çıkacaksın artık. Hatalardan kendi cebinden mi çıkacaksın? Nasıl çıkacaksan çıkacaksın. Çünkü Lustramlar, Barisic'ler doldurduk arkadaşlar. Oradan çıkacağız. 14 tane yabancı var. Çık Lustram'dan, Barisic'ten geçmiş olsun yap. 2 tane adam indir geç işine gücüne bak. Kolay olmuyor. 6 milyon euroluk bir beklenti var çünkü. Kolay olmuyor ama Muhammed Şam durumu gerçekten ben gördüm. Oh dedim ya. Vallahi oh dedim. Lütfen bu konuda herkesten yorum bekliyorum arkadaşlar. Ozan Tufan'da çok enteresan bir gelişme var. Nasıl bir para varsa artık Trabzonspor'umuz sezon başında biliyorsunuz Ozan Tufan için hani şöyle bir durumumuz var. Haberi okuyorum sizlere. Birinci Lig ekiplerinden Çorum FK Ozan Tufan için Trabzonspor'a teklif yapıyor. Oyuncunun tüm maaşını karşılamak istemişler Çorum. Tüm maaşını. Oraya Yusuf Erdoğan falan gitti. Birçok Süper Lig oyuncusu gitti. Dedim yani Çorum'a Yusuf falan, hani ben Yusuf'la konuşmadım ama yani Çorum'a falan niye gitti acaba bunlar diye düşündüm. Tabii ki de para var ama bu kadar ciddi bir rakam arkadaşlar, bütün maaşın 50 milyon TL'ye bir alt ligden bir takımın ödemesi müthiş bir rakam. Bu doğruysa bu haber gerçekten müthiş bir rakam. Ve ama Ozan Tufan Çorum'da işi yok abi. Maaşını ödese ne olur Ozan Tufan? Trabzon'da maaşını ödüyor şu anda. Niye gitsin ki? Trabzonspor'da o adam Çorum'da 40 tane maç oynayacağına Trabzonspor takımında yarım tane maç oynasın, hazırlık maçı oynasın daha popüler. Daha garanti. Çorum'da hani güzel bir yer, sevdiğimiz bir yer aslında. Çorum'da güzel bir yer gerçekten. Orada da çok değerli abilerimiz, kardeşlerimiz var ama futbol anlamında, kulüp anlamında bakarsan abi Trabzonspor takımını bırakıp yani komik olurdu. Komik olurdu. Bu arada sıcak bilgi de verdik. Sabah ki videomuzda Saul Niguez gitti arkadaşlar. Adam şeyde, Brezilya'da şu anda. Adam imza atıyor arkadaşlar. İmza. Geldiğimiz nokta bu. Adam imza atıyor. Çok enteresan bir yere doğru gidiyoruz. Ozan Tufan için böyle bir gelişme yaşandı. Lustram Antalyaspor istiyor haberleri var. Arkadaşlar Temas kurdum. Şu an Trabzonspor takımından bir oyuncu istedikleriyle alakalı bir teyit yapamadım ama birinci ağızdan almaya çalışacağım onu da. Lustam Antalyaspor tahtayı açarsa işte Lustam isteyecek, şunu isteyecek, birkaç tane oyuncuyla alakalı isimler geçiyor ama şimdi Antalyaspor'un orta sahasında Jacob var. Birkaç tane daha böyle oyuncu var. Yani Lustam'ı Emre Belözoğlu sever diye düşünüyorum. Lustam onun tarzında bir oyuncu. Oyun stiline de uyan bir oyuncu Lustam. Ama şu an Trabzonspor takımından bir oyuncu istedikleriyle alakalı bir teyit alamadım. Onu hep beraber önümüzdeki süreçte göreceğiz. Benjamin'le alakalı sabah video çektim. Sabah videoda aslında konuştum. Oyuncunun bitme noktasında olduğunu, oyuncuyla Trabzonspor takımımızın son dakika böyle hani artık bitirelim, hadi şu masaya oturalım, bu masadan bu işi çözelim, öyle kalkalım pozisyonunda olduğunu söylemek istiyorum. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Benjamin'le alakalı yorum yapan değerli kardeşlerim, şöyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Yani bu oyuncu bizim takımımıza aslında bakıldığında iyi bir 8 geldiğinde bence ihtiyacımız olan bir oyuncu aslında. Bireysel tek başına bu adamı alırlarsa kesinlikle ben yönetime bu konuda derim ki ya ne yapıyorsunuz siz kardeşim, 6 numara ne gerek var şu anda derim. Git santrafor aldın, git 6 tane 6 numara varken 7.yi aldın. 8 numarayı alamıyorsanız ben size bir şey söyleyeyim, hiç kimseyi almayın. Hiç kimseyi almayın. Ben artık transferden falan filan geçtim arkadaşlar. Gerçekten ben transferden falan filan geçtim. Bu iş artık farklı bir yöne doğru gitti. Şimdi Benjamin deniyor. Puartas için şöyle bir yeni bir gelişmemiz var. Sabaha göre farklı bir gelişmemiz var. Puartas için Arap takımının oyuncuyu satış listesine koyduğunu ve satışı için Puartas için satışı için Arap fonu gerekiyor ya, onun da işlemlerini başlattığını sizlere söyleyebilirim. Çok önemli bir gelişme. Puartas'ın resmen ayrılıyor olması. Burada tabii ki de oklar bize geliyor. Ne kadar orada Puartas'a Flamengo gibi bir takım devreye girse de, Flamengo mu? Brezilya'dan hangi takımı? Flamengo değildi. Bu Nunez'le <laughs> karıştırıyor olabilirim. Fluminense miydi? Bir tane takım daha girmişti onun ama notum dün vardı. Dünkü takım Valencia'ya girdi Puartas için. Palmeiras'ın adı geçiyor. Otavio için Palmeiras'ın adı geçiyor. Puartas için de adını geçiren bazı siteler var. Yani burada ne kadar girseler de Trabzonspor takımımız burada işi kolay değil ama bu oyuncuyu da bitirmek istiyor. Orada bir satışa konması, Arap fonu içinde bir işlem başlatıldı haberi var. Bu da çok önemli bir haber. Tabii iyice araştırmak lazım. Arap basınında sürekli farklı şeyler konuşulduğu için normalde biliyorsunuz Puartas'a Trabzonspor forması giydirildi. Ama kiralık anlamda Trabzonspor takımımız bu transferi hızlı bir şekilde çözecek Allah'ın izniyle. Hızlı bir şekilde çözecek. Bakalım. İki transferi diyoruz arkadaşlar. Onun dışında ben stoper transferini bekleyeceğimizi düşünüyorum. VUF'a gittik. Cevabını aldık. Denedim sizlere. Bak Wuf geliyor dendi. Arkadaşlar gelmiyor dedim sizlere. Hala aynı yerde ve başka bir stoper gündeme getirildi. Buradaki durumumuz da bu. Serdar Saatçi son dakika Kayseri'ye giderken Denswil'in gitmesinden dolayı o transfer yatmış. Çok üzüldüm buna. Serdar Saatçi'nin gitmesini isterdim. Salih'e ve Arda'ya da yer açılmış olurdu. Hem de böyle bir durumumuz var. Serdar Saatçi oraya gidecekti. Son dakika olmamış. Artı Ryan Baniye Karagümrük takımıyla görüşüyor. Ama oyuncu biraz daha beklemek istediğini iletti galiba. Çünkü bu iş hızlı gelişmesi lazımdı ama biraz daha beklemek istedi Ryan Baniye. Bakalım yani sürekli yeni bir gelişme, yeni bir detay geliyor. Bu akşam bir maç var. Tabii maçta Fatih Tekke gene ideale yakın bir takım kurar diye düşünüyorum ben. Onuachu ve Zubkov sakatlığından dolayı oynamamıştı ama Zubkov'un oynatır mı bilmiyorum ama bu maçta bekliyorum. Onuachu'nun da düz koşu yapacağının bir bilgisini aldım. Onuachu da sahalara dönecek diye bir bilgi var. Bu da tabii ki de sizinle beraber paylaşalım istedim. Zaten korkulacak bir durum yoktu Onuachu'da. Büyük ihtimal %100 Kocaelispor maçında sahada olacak. Allah başka kaza bela vermesin. O da gelecekti. Şimdi Onur Alp sakatlığından dolayı kaleye geçemedi. Hani Onur Alp'i görmek istiyoruz, izlemek istiyoruz ama geçemiyor. O geçemediği için de tabii ki de yedek kaleci kim olacak düşüncesi var. Uğurcan Çakır giderse hele ki ortada çırılçıplak kalırız. Bizim takımımız Uğurcan Çakır gittiğinde yerine bir tane hamle yapabileceğini düşünüyor musunuz? Ben kesinlikle düşünmüyorum. Başkan Uğurcan Çakır'ı gönderirse sözünü tuttum ben yapacağım şey yok der, Avrupa'ya vermek gibi bir durum olursa başkan kendini yer. Ben size söyleyeyim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.